Logolar, firmaların kimliklerini ortaya koyan en önemli semboller. Peki dünyanın en önemli film stüdyolarının logolarının ardındaki sırları biliyor musunuz? İşte bunlardan 10 tanesi. Hollywood filmlerindeki gizli semboller hakkında onlarca komplo teorisinden en az bir tanesini duymuşsunuzdur. Gizemli işaretler, çeşitli grupların sembolleri veya gizemli mesajlar veren semboller gibi uzayıp giden liste bu komplo teorilerinin temel tezlerini oluşturmakta. Her ne kadar komplocuların ortaya sürdüğü uçuk fikirler hakkında konuşmak eğlenceli olsa da yazımızın konusu bu değil. Biz yalnızca film stüdyolarının logolarının hikayelerini veya ancak dikkatle bakıldığında fark edilebilen ayrıntılara odaklanacağız. İşte stüdyoların logolarındaki gizlenen noktalar. DreamWorks Pictures logosunu tasarlayacak olan Robert Hunt adlı sanatçıya ayın üzerinde oturan bir adam için görev vermişti. Hunt bu görevi yerine getirdi. Ancak kendi oğlunu model alan ikinci bir çizim de yaptı. Günün sonunda ikinci çizim DreamWorks tarafından daha çok beğenildi ve oğlu bu logoda yer aldı. Columbia Pictures'ın logosu hiçbir zaman tek bir kadının imajına dayanarak tasarlanmadı. Aslında logo birçok kadının görüntülerinin bir kombinasyonu şeklinde düzenlenmiş. Columbia Pictures 1924'teki modelden 1992'dekine dek imajları birleştirmiş. En son model sağda gördüğünüz Jenny Joseph isimli ABD'li ev hanımı. Metro Goldwyn Mayer Howard Dietz tarafından ortaya atılmış. Üniversitedeki spor takımları The Lions'tan esinlenmişler. Yalnız MGM'de 5 farklı aslan mevcut. İsimleri ise Slats, Jackie, Tanner, George ve Leo. Paramount Pictures'ın logosu sanatçı William Hutchinson'ın memleketi Utah'taki Lamont Dağı'ndan etkilenerek çizilmiş. Orijinal versiyonunda 24 adet yıldız mevcut. Bu da o dönemde kendileriyle kontrat imzalayan yıldız oyuncuları sembolize ediyor. Şimdi ise 22 adet var ve kimse nedenini bilmiyor. Herkes logoda Warner Bros'un soy isimlerinin baş harflerini görüyor ancak işin aslı oldukça farklı. Warner Bros. Olarak bilinen kardeşler aslında Rusya'dan göç etmişler. Aslında gerçek soy isimleri Von Schlosser'dır.
Walt Disney'in logosunun 2006'dan sonra değiştiğini biliyor muydunuz? Esasında Almanya'daki Neuschwanstein Kalesi model alınırken 2006 sonrasında Paris'teki Cinderella Kalesi model alınmıştır. Pixar'ın logosu ilk başarılı filmlerinden sonra ortaya çıkmıştır. 1986'da yapımı kısa filmlerindeki Luxo Junior isimli animasyon lamba o kadar sevildi ki şirket logosunu lamba yaptı. Stephen King'in korku romanlarını 1980'ler boyunca filme uyarlayan bu yapım şirketi, logosunu da King'in romanlarında bir kaybolup bir beliren gizemli Castle Rock kasabasının isminden almış. ABD'de bir köprü olan Lions Gate, firmanın sahibi Robert Altman'ın doğduğu yerden almış. MGM'in tersine firmanın herhangi bir aslan maskotu yok. Yönetmen Ridley Scott'ın ufak bir film stüdyosu var. Logosuysa bir insanın koşarak kuşa dönüştüğü bir animasyon. İtalyan Gianluigi Toccafondo tarafından tasarlanan logo saniye saniye elle çizilip düzenlenmiş. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de en ilginç bulduğunuz film stüdyosu logosunu yorumlarda bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.